Şu ana kadar e, futbolcular e, yapmış olduğumuz antrenmanlarda, e, maçlarda e, benim beklentilerim hemen hemen yani yüzde yüz olmasa da yüzde yüze yakın bir bölümünde cevap verdiler. Çünkü karakterli oyuncular, kaliteli oyuncular. E, bunu da daha fazla söylediğim gibi çalışarak geliştireceğiz. Transferin e, bölgesel olarak ne kadarına ihtiyacımız var, hangi bölgelere ihtiyacımız var? Her antrenör, her futbolcunun bir an önce transfer edilmesini ister ki oyuncu hazır olsun, önündeki ilk oynayacağı maça ve maçlara e, ideal on bir ile çıkabilsin. Ama söylediğimiz gibi, konuştuğumuz gibi şartlar, imkanlar, e, keşke bugün her şey bir anda bitse de bir oyuncular bizimle birlikte çalışıp yarınki maça çıkabilsek. Ama öyle olmuyor. Bu bir süreç. Bu süreç içerisinde e, kulüp menfaatleri doğrultusunda Fenerbahçe'ye uygun, kaliteli, iyi oyuncuları bulup getirebilmemiz biraz zaman alıyor. E, bu zaman dilimi içerisinde benim şu andaki elimdeki oyuncularla şu ana kadar geldiğimiz süreç içerisinde biz gayet iyi bir kamp, gayet iyi çalışma geçirdik. Takımın fizik olarak da iyi, oyun mentalitesi olarak da iyi, moral motivasyonumuzda çok iyi durumdayız. Bu maçları kazanabilecek güce sahip olduğumuzu düşünüyorum. Ama dediğim gibi bu sürecin sonuna doğru çok fazla uzamadan inşallah Fenerbahçe'ye çok büyük katkılar sağlayacak kaliteli oyuncular aramıza katıldıktan sonra da çok daha iyi bir Fenerbahçe olacağını düşünüyorum. E, şu an biz e, sadece kendi işimizi yapmakla burada e, konsantre olduk. Elimizdeki oyuncular, e, oynayacağımız ilk oyun maçları, yani Maribor maçı, Gaziantep maçını da kazanabileceğinizi düşündüğümüz bir takım oyuncu grubu var elimizde. Onun için biz kendi işimize bakıyoruz. Transferlerle ilgili başkanımız ve yöneticilerimizin e, yürüttüğü sürecin sonucunu bekliyoruz tabii ki biz de. Tete baştan beri bizim transfer listemiz içinde yoktur. Bunu hep, hep herkes bilsin. Yani bu futbolcu ile ilgili kulübümüz gerekli açıklamayı yaptı zaten. E, altını çizmek istediğim bir konu var. Oyuncu hiçbir zaman transfer listemizde zaten yoktu. Bir daha bunu söylüyorum altını basa basa. Ama sonrasında yüzlerce oyuncu gibi biz de tek, bize de teklif edildi. Hem ben hem teknik, taktik olarak bizim sistemimize uygun bulmadım. Hem de yönetimimizin açıkladığı şartlar çerçevesinde transferi gündemine almadı. İkincisi, bir de bunun e, bonservis kısmı var. Riskli bir bölümü var. Yani orası da çok muamma, kapalı bir kutu. Yarın yani biz her şeyi hesap edip düşünmek zorundayız. Neyle karşılaşacağımızı bilemezsiniz. Onun için e, Tete ayarında belki daha üstün, belki daha farklı bize katkı sağlayacak. Biz şu anda başka oyuncularla meşgulüz. Şu anda gerçekten takımımızın ortamı çok iyi durumda. Yani arkadaşlık, e, Birbirimize olan saygı, futbolcular arasında, teknik heyet futbolcu arasındaki e, çok güzel bir bağ var. Gönül bağı kurduk. Kısa bir zaman da olsa aramızda gönül bağı kurduk. Eskiden beni tanıyanlar zaten onlarla aramızda hemen bir kaynaşma oldu. E, Dzeko, bugün bir Tadic gibi oyuncular yerlerden, işte Mert Hakan falan, yani bunlar takıma sahip çıkan oyuncular. E, antrenmanlar çok güzel geçiyor. Çok tempolu, güzel antrenmanlar yapıyoruz. Geri bildirimler çok olumlu bize. Antrenör olarak tabii ki biz de bundan çok mutlu oluyoruz. Onun için şu an takımdaki havamız çok iyi. İnşallah böyle de bunu sezon sonuna kadar sürdürebiliriz, götürebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi iki Slavia mağlubiyeti, bir tanesi İstanbul'daki yani hiç beklemediğimiz e, yani futbol şanssızlığı diyebiliriz. Bir de ikincisi o gün listede olup olmayan oyunculara bakıldığında e, tam anlamıyla bir elimizde full bir kadro yoktu. Sakat oyuncularımız vardı. Listede yazılmayan oyuncular vardı. Daha sonra bizimle ligde çok büyük aşama yapan bir Crespo, Breslo'lar yoktu yani listemizde. Mevcut kadroyla bir anda kendimizi <laughs> Avrupa Kupası'nda bulduk. Daha tam oyun mentalitemizi daha tam da oturtturamadan o iki mağlubiyet benim içimi acıtmıştı şahsen. Ama daha sonra yavaş yavaş kendi oyun felsefemizi oyuncularımıza çalışarak, oturtarak sezonu güzel bir şekilde kapattığımızı düşünüyorum. Şimdi tekrar e, bunu bıraktığımız yerden devam ettirmeyi istiyoruz. E, oyunumuzu daha fazla güçlendirerek, oyuncularımızı geliştirerek, Fenerbahçe ruhunu ve karakterini ortaya koyup e, her maçımızı kazanmak için e, bütün taraftarlara, bütün futbol kamuoyuna e, iyi futbolu izlettirmek istiyoruz. Bütün amacımız, bütün çalışmalarımız bu doğrultuda devam ediyor. Neden olmasın? Yani biz şimdi bütün çalışmalarımızı e, bu doğrultuda yapıyoruz. Kadro derinliğimizi aramıza katılacak oyuncularla birlikte e, birazcık daha kaliteli, güçlü oyuncuları kattığımız zaman e, biz bunları zaten planlayarak e, bu hamleleri yapıyoruz. Hem şampiyon hem de konferans ligini kazanmak, kupayı da kazanmak, Fenerbahçe'nin olduğu her e, turnuvada, her turnuvayı kazanmak, her kupayı kazanmaktır hedefi. Biz de bu yolda, e, bu doğrultuda bütün çalışmalarımızı sürdürüyoruz. William Arao, Gustavo, belki bir iki oyuncu daha e, verebiliriz. Gelecek olan transferlere bağlı.
Uh, we have a nice game to, uh, tomorrow. Um, the last game we scored a lot of goals. It was enjoyable for the fans. I hope tomorrow we can do the same. But this opponent is a little bit more difficult. They started well in the league, and um, yeah, it will be a difficult match. And uh, yeah, I hope with the fans together, um, we'll fight in the match and um, yeah, put a put good uh, performance in the game.
Öncelikle herkese iyi öğlenler. Evet, bizler açısından fazlasıyla iyi bir maç olacak yarın oynayacağımız maç. Öyle zannediyorum ki taraftarlarımız da son oynadığımız maçtan e, keyif almışlardır. E, iyi bir performans ortaya koyduğumuz için Avrupa maçında. Umuyorum yine aynısını sergileriz, yine aynı performansı ortaya koyarız yarın. E, biraz daha zorlu bir rakibe oynayacağımızı, biraz daha zorlu bir rakibe karşı oynayacağımızı söyleyebilirim. Liglerinde iyi başladılar. Ee, zor bir maç olacak söylemiş olduğum gibi ama biz taraftarlarımızla beraber savaşımızı vereceğiz, mücadelemizi göstereceğiz saha içerisinde ve öyle umut ediyorum ki iyi bir performans ortaya koyacağız.
Yeah, first of all, um, in every competition we, we try to win. Uh, doesn't matter if it's the cup, the league, or in Europe. Uh, we want uh, to fight for all. And um, yeah, the new players, I think they look very happy. Um, they are helping our team. We got some real leaders in the team. And uh, also, yeah, the coach is back. We worked together with him before. And uh, yeah, I think uh, how it's going till now, it's it's good. Everyone is happy, and uh, we have to continue like this.
Öncelikle bizim amacımız, isteğimiz elbette ki oynadığımız her turnuvada başarılı olmak, her turnuvayı kazanabilmek. Bu kupa olur, lig olur, Avrupa olur. Bu bizim için mühim değil. Biz her oynadığımız turnuvada başarılı olmak, kupalar kazanmak istiyoruz. Ve savaşımızı elbette ki bu noktada sürdüreceğiz. Evet, sizin de belirtmiş olduğunuz üzere takımımıza yeni oyuncular katıldı ve öyle zannediyorum ki hepsi şu anda burada olmaktan dolayı fazlasıyla mutlular ve takıma fazlasıyla onlar da yardımcı oluyorlar ve bu da tabii ki güçlü, güzel bir rekabet oluşturuyor takım içerisinde. Sizin de belirttiğiniz gibi hocamız da tekrar geri döndü. Zaten daha önceden de çalışmıştık İsmail hocamızla beraber. Şu ana kadar her şeyin iyi gittiğini söyleyebilirim. Herkes pozitif, herkes mutlu. Umuyorum bu mentalitede bu şekilde devam edeceğiz.
I think till now I played four conference matches and I scored two goals. So hopefully I will score more goals. <laughs> And uh, I think uh, both goals were in the left back position. So yeah, we will see what what will happen in uh, in the next games.
Evet, şu ana kadar dört konferans maçında oynadım ve iki gol atma fırsatı buldum. Umarım çok daha fazla gol atabilirim. Bu atmış olduğum golleri de tabii ki sol bek pozisyonunda oynarken e, attım. Bakacağız, göreceğiz neler olacağını gelecekte. Daha fazla tabii ki gol atmak istiyorum.